Arkadaşlar Sude sihirbazlığını gösteriyor. Hadi o zaman Sude başla.
Ne?
Hadi bakalım Sude.
İnanmıyorum.
Sude çöplerini buraya mı koyuyorsun? Şunu
Hemen şunları da yok edelim bence.
bence de en gereklisi bu. Bir. Şunu yok et Sude ama geri getirebilirsin değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar part ikide bunları geri getirecek. üç, iki, bir, yok et. Vay Sude.
Bitti.
Hayır şunları da yapacaksın.
Tamam. Hokus pokus. Bitti. Ya bardak da mı var? Hoku.
üç, iki, bir yap.
Ad, dur. Adana badana badana sadana.
Bu Adana badana sadana deyince oluyor mu gerçekten? Ben de deneyeceğim. Hemen bunu alıyoruz silgi. Dur ben yapacağım bunu Sude. üç, iki, bir. Adana badana sadana. Niye yok olmuyor? Adana badana sadana.
Dur dur. Adana badana sana.
Ya Sude yapınca oluyor da ben yapınca niye olmuyor?
Süper girl.
O zaman kendimi de yok edeyim de görsen.
No, no, no.
Adana badana sad.
Aa, nerede?
Ya.
Nereye gittim ben?
Seni görünmez yaptım.
İmdat.
Yok yok yok. yok. İsterseniz içerilere bakalım. Yok. Hoşça kalın.